Görüyorsunuz çöplerimiz şu dolu. Görüyorsunuz biz ne haldeyiz. Burası bir gemi. Beş gündür sıkıntıdayız.
Tüm armatör ve de gemici personellerine, gemide çalışanlarına sesleniyorum. Bugün Fatsa Didim gemisinde yirmi beş günden beri yaşanan, yaşadıklarımızı, olayları şu anda medyada paylaşmak üzere artık yeter demek suretiyle ben başlatıyorum. Artık yeter. Denizcilerin sesi adına bir reis olarak konuşuyorum. Ben Kamil Serdar Demirkale. kırk beş yıllık denizcilik hayatımda böyle bir rezillik, böyle bir haysiyetsizlik, böyle bir armatörsüzlük görmedim. Yaşadıklarımızı gemi kaptanı dahi hasta oldu. Çarşıbaşısı hasta oldu. Aşçısı bayan hasta oldu. Şu anda doğru düzgün bir temizliğimiz olmadığı halde şu anda hepsini yayınlıyorum. Çöpleri de şeyi de yaşadıklarımızı da gösteriyorum. Şu anda yediğimiz yemek. Buyurun. Sade bu. Bulaşıklar deniz suyuyla yıkanıyor. Halimize bakın. Çek oğlum bunları. Ne dezenfekte olmadığı için de e, devamlı mikrobun içindeyiz burada. Yaşadıklarımızı Liman Başkanlığı da, sahil güvenliğe de hepsini verdiğimiz halde bizi su, şey muamelesi yapıyorlar. İltica muamelesi yapıldı Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı gemisinin altında.